Demek ki tevekkül çok önemli. Değerli kardeşlerim, kalbin amelidir. Kalbin ameli var, bir de bedenin amelleri var. Kalbin amelleri çoktur. Onlardan bir tanesi de tevekküldür. Ve hadiste diyor ki aleyhissalatü vesselam, her kimsede, bizden her kimsede bir şey vardır, uğursuzluk inancı vardır diyor. Bunu Allahu Teala tevekkülle giderir. Yani bir takım şeyleri insan içerisinden uğursuz sayma gibi bir durum geçirebilir ama bu uğursuzluğu terk edip, yani uğursuz sayıp da yapmamak veya yapmaktan dolayı inancı, böyle bir düşünceyi terk edip Allah'a tevekkül ettiği zaman bu uğursuzluk inancı insandan silinir gider Allah'ın izniyle. Ama zaman zaman böyle bir şey olabilir. Onun için tevekkül çok önemlidir. Yani bir şey yapıldığı zaman, sebeplere yapışıldığında, yani dünyalık işlerde, ahiretlik işlerde elinden geleni yaptığın zaman gerisini Allahu Teala'ya bırakmak mümini hoşnut eder. Kalbini rahatlatır. Ya elimden geleni yaptım. Rabbim sen bilirsin artık. Bundan sonra senden gelene razıyım dedi mi, işte bu tevekküldür. Ama sebepleri de yerine getirecek. Biliyorsunuz Allah Azze ve Celle vakaları, olayları, bir takım şeylerin gerçekleşmesini sebeplere bağlamıştır. Sebep, sebepleri inkar etmek kesinlikle doğru değildir. Çünkü o sebepleri de var eden Allahu Teala'dır. Yani bir şey olmasını istediğiniz zaman elinizden geleni yapacaksınız. Bir şeyi unutmak istemediğiniz zaman hakeza e, unutmamak için bir takım sebepleri yerine getireceğiz ve Allah'ım sana tevekkül ettim, sana dayandım, bu hususta bana yardım et, bunu bana unutturma diyeceğiz. Yani pratik bir bilgi yani bu hususta. Öyle yapıldığı zaman Allahu Teala unutturmuyor.